Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Golang for Hackers adındaki bu seride e, son derece basit güvenlik kontrollerini yapan çok temel seviye çalışan bir araç yazacağız. Komut satırı üzerinden çalışacak bu aracımız. Bunun için Go kullanacağız. Hızlı olacak bu yüzden yazacağımız araç. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an ben bu video serisini bitirdim ve aracı yazmış bulunmaktayım. Ee, video serisine başlayacak olan arkadaşlar için de aracın nasıl gözüktüğünü göstermek adına şu an bu videoyu çekiyorum. Hemen bakalım. Bir help'ine bakalım. Help'ine baktığımızda target değeri, directory listing e, zafiyeti için ayrı bir parametre, trace metodunu kontrol etmek için ayrı bir parametre, X-frame options header'ını kontrol için ayrı bir parametre var. Şimdi aracı çalıştıralım. Buraya gördüğünüz gibi loglarda düşüyor. Directory listing'in başladığını söylüyor. Bağlanmış. H T T P trace atağını başlatmış. H T T P trace metodunun izin verildiğini tespit etmiş. X-frame options header'ının implement edilmediğini söylemiş. Yani bunu bulmuş. Ve buraya bunların ekrana basıyor. Gördüğünüz gibi araç bu şekilde çalışıyor. Buna daha fazla fonksiyon ekleyerek pentest aşamasının en azından bir kısmını otomatize hale getirebilirsiniz. Şurada şunu yanlış yazmışım. Bu implemented değil normalde. Yani not implemented. Şuradaki gibi olması lazımdı. Nerede? Not implemented olması lazım. Ben bunu yazarken yanlış yazmışım. Bu çok önemli bir ayrıntı değil. Ee, bu şekilde. Umarım faydalı bir video serisi olur. İyi seyirler. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda e, kullanacağımız araç için bir paket ve modül yapısı oluşturacağız. Ee, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi başlayalım.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti.
Şimdi geldim buraya. Ben daha önce bu aracı yazmıştım. Yine hızlı yazmak adına ikinci ekranımda kodlarım açık. Oradan yararlanarak yapacağım. Buraya geldim. Her zamanki gibi bir main nokta, hatta main nokta go'dan önce ne yapmamız lazım? Terminalimi açayım bir. Go mod init e, github nokta com rbozburun go for hackers diyelim. Tamam. Şimdi main dosyamızı oluşturalım. main nokta go. Şuraya gelip package main diyelim. Sonra burada e, bir klasör oluşturmam lazım C M D adında.
Klasör dedim ama boş dosya oluşturdum. Bir klasör oluşturmam lazım C M D adında. Bu C M D paketini tutacak. Kontrol edeyim. Ee, C M D paketini tutacak, evet. Bu arada bir şey fark ettim. Bir şey yanlış yapmışız. Main paketi aslında C M D'nin içinde olacak. Yani C M D paketi main paketi olmuş olacak. Böyle aynen. Sonra e, paketleri tutmak için burada değil, burada değil, şurada package adında bir paket oluşturacağız. Bunun içerisinde de actions adında bir paketimiz olacak. Yine bir klasör açıyorum bu yüzden. Actions ve actions içerisinde iki tane dosyamız olacak. O nereye gitti? Biri attacks nokta go, diğeri de commands nokta go. Attacks nokta go package actions actions bulunduracak, tutacak. Yani actions paketine ait. Commands nokta go da e, actions paketine ait. Kontrol ediyorum. Evet, tamam. Şu anki yapımız bu şekilde. Şimdi bunları kısaca anlatayım. C M D paketi içerisinde main e, dosyamızı bulunduracak. Tüm ana script'i çalıştırmak için burayı kullanacağız. Buradan actions paketindeki commands dosyasına ulaşacağız. Buradan da e, buraya yazacağımız fonksiyon kullanıcıdan komut almamızı sağlayacak. Terminal arayüzü sayesinde kullanıcıdan komut alacağız. Daha sonra kullanıcıdan aldığımız komuta göre attacks nokta go içerisinde bulunan e, atakları çağıracağız. Attacks nokta go da kendi içerisinde birkaç tane fonksiyon bulunduracak. Bu fonksiyonlar birer atak. Yani atak fonksiyonu olacak. Mesela e, atıyorum directory listing zafiyeti var mı yok mu? Bunu bir atak fonksiyonuyla kontrol edeceğiz. Yani yazacağımız bu fonksiyon directory listing zafiyeti var mı yok mu bunu kontrol edecek. Mesela başka bir fonksiyon e, güvensiz H T T P metodu olan trace metodu destekleniyor mu onu kontrol edecek gibi böyle birkaç tane fonksiyon yazacağız. Bunlar bizim ataklarımız olacak. Bu fonksiyonlar da attacks içinde duracak. Kullanıcının girdiği girdilere göre commands nokta go'dan bu atakları çağıracağız ve uygulayacağız. Şimdi e, bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci seride de kodlamaya başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo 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 çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.